İsa Hocalı Köyü'ne hoş geldiniz. Bura bizim eski baba ocağımız.
Bir anı bir şey olmuyor ki. Eski ev zaten sanki yeni ev mi? Bir anı bir şey olur.
Adamı baba
He?
baba ocağına.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Kardeş.
Ne yaptınız? Baba ocağına geldiniz.
Baba ocağına geldik. Ziyaret ediyor.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Bu- Hoş
Hayırlı olsun, hayırlı.
Güle güle otursunlar.
geldiniz Sevda Hanım.
Teşekkür ederim Ercan Bey. Nasılsınız?
Hoş geldiniz Hasibe Hanım.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsınız?
Çok çok iyi.
Siz de mi buraya gelin geldiniz?
Ee, ben de buraya geldim.
<laughs>
Hı.
Siz de hoş geldiniz Emsal Hanım. Nasılsınız?
Hoş, hoş bulduk. İyi iyi.
Hayırlı.
Babamın evine ziyarete geldik.
<laughs> İyi, hoş geldiniz.
Kardeşime verdik. Güle güle otursun. Allah torunlarıyla, gelinleriyle, oğullarıyla.
İnşallah. İyi, Allah ağızlarıyla oturmayı nasip etsin inşallah.
Amin amin.
Sen de hoş geldin kardeş, baba ocağına.
Hoş bulduk kardeş. Babucuğuna geldik yıllar sonra.
Hadi bakalım. İnşallah. Biraz bakımsız ama bakım yapılınca inşallah düzelecek.
Olsun İnşallah. Öyle.
Evet, bura evimizin girişi, salon. Burası bir oda.
Aman değil.
Ha, burada eskiden hamamlık derlerdi. Suluk, hamamlık. Eskiden böyleydi. Burayı da mutfak olarak kullanırdık. Mutfağıydı.
Terek.
Terek, raf,
Yol men şey manzaralı.
yol manzaralı.
Mutlak.
Mutfağımız yol manzaralı. Tabii eski ama bakım yapılınca adam olacak inşallah.
Ne? Hazırda mı?
Burası bir odaydı.
Hazırda mı?
Ee, biz eskiden hazında mı derdik. Şimdikiler daha başka bir şeyler de diyor olabilir. Kiler, evet. Kiler. Bu da böyle arkası bahçeye bakıyor.
Kurkum hallerim oluyor.
Çok güzel yemyeşil bahçeye bakıyor. İçeri güneş de alıyor, ışık, aydınlık.
Burası da bir oda. Eskiden hep gelin odası olarak kullanılırdı burası. Böyle buraya şurada çamaşır makinesi konuyordu. Burası yine banyo, hamamlık. Şimdiki adıyla duşakabin. Ondan sonra bura pencere, bahçeye bakıyor. Dışarı bakıyor. Yola. Şurası aynı şekil bahçeye bakıyor. Bunu açalım. O cıvıl cıvıl kuş sesleri arasında. Burası da böyle. Burası bir odaydı işte. Eski evimiz.
Şimdi ortaya gel. Ortaya gel.
Duvar olduğu için ya ceviz dikene kadar, tutana kadar durur kenarı bu da.
Şöyle çekince.
Tamam. Şimdilik bu kadar. İyi günlerde oturun.